Evet. Çağrı kardeşimin gelmek isteyip de zaman bulamadığından benden çekmemi istediği bir 40 kafeslik yerli muhabbet kuşu üretimhanesi burası. Burada çok özelliği olmayan sade bir şekilde ayarlanmış 10 adet dörtlü kafeslerden oluşan bir üretimhane. Bakması ve bakımı kolay, zor olmayan. Burada fazla yem görüyorsunuz. Bunun sebebi aynı yemin devamını alarak bu hayvanların başka bir yeme geçişlerinde sıkıntı yaşamamaları için. Bunun büyük faydasını görüyorum. Eşe dosta da tavsiye ederim. Burada ilaç kullanmıyorum hiçbir şekilde. Bir tek yalnız tetramezatin. Bir tek bu girer buraya. Başka ilaç girmiyor. Tetramezatin. Bunu da zaman zaman hasta olmadan etmeden 3 ayda, 2,5 ayda durumlarına göre bir kere veririm. Mama haftada sadece 2 kere. Haftada 2 kere. Pazartesi, cuma. O da zebze ağırlıklı. 4 yumurtayla bir bağ maydanoz, 2 ufak kabak, bir havuç, bir kırmızı lahana. Odur. Başka olmaz. Bunları da bu şekilde, önemli olan bir de sadece buraya ben yavrudan kuş aldım. Yavrudan büyüttüm.
15 takımdı. Bir sene önce. 15 takımla başladım. Daha sonra kendi yavrularımı aldım, çoğalttım. Onlardan sattım. Malzeme aldım, kafes aldım. Ve kendi içerisinden büyüyor. Bunda da bir sıkıntı yaşamadım. Ve bundan da gayet olumlu sonuçlar aldım. Olumlu sonuç neyle göstergesi? Yavru ve eş tutma bakımından. Şimdi bunu da sizlerle paylaşacağım. Sizlere şuradaki gördüğünüz 12 adet kafes 1,5 ay önce atıldı daha. 1,5 ay önce. Önce oradan başlayalım. Yani buraya torun verecek kuşlar, kendimde çıkıp da büyüyenler. Birinci kafes bugün yarın yumurtlar. İkinci kafes yeni yumurtladı. Üçüncü kafes göreceğiniz gibi bunlar da hep renk üzerine. İlk yavrularını bayağı büyüttüler. Dördüncü kafes yine bir kırmızı göz. Bunlar da bayağı bir büyüttü yavrularını. Diğer kafes griye beyaz yine. Bunlar da bayağı büyüttü. Yine renk olan bir çiftimiz daha. Yavrularını yeni çıkartmaya başlayan. Bunlar 1,5 aylık daha atılmış çiftler. Görüleceği gibi yavrular, anneler, babalar. Sağlık bakımından burada gördüğünüz gibi yine burada çıkan bir kırmızı göz. Bu da yine beyaz. Beyaza yine bir beyazımsı yeni yavrular. Anne kalkmadı. Yine bir renk kuşumuz yine görüldüğü gibi. Yeni yumurtaya ilk yumurtası oldu. Yine bir çekil bakalım. Yine yavrularını çıkartan, besleyen bir çift. Evet, 12. kuş da yine kırmızı göz olup yumurtası kıçında. Bakalım yumurtlamış mı? Yok. Evet. Bu bir senelik bir çiftim.
Bana 5 karın, 5'erli, 7'şerli yavrular verdi. Güzel bir çek takımı. Bunlar da yine bir senelik kuşum. 5. 6. karna yumurtada yavrularını teslim etti. Çok verimli yine bir çek kuşlarımız. Bu da 5. 6.'yı <coughs> teslim etmeye devam ediyor. Bu takımda burada çıkıp büyüyen bir çiftimiz iri. Görüldüğü gibi yine bunlar da çek. Evet. Bir senelik kuşlarımız. Gayet güzel, sağlıklı bir çift takım bu. Gördüğünüz gibi yavrularda, anne babalarda herhangi sıkıntı çok şükür yaşanmıyor. Ya bakalım bunun da dördüncü karnını teslim edecek bu da bana. Güzel bir çek daha. Baba eski bir kuş. Yavru burada çıkma. İlk yumurtasını verdi. Bu bir çift Japones. Çift kanat. Üçüncü karnını getiriyor. 2-2 vermişti daha önce. Şu anki verimi çok daha fazla. Şu anda burada 6 yavru var. Bunlar böyle giderse Japonlar da çoğaltabilirim burada. Yine eski yaklaşık bir senelik takımım. Çok sağlıklı bir anne. Yumurtasından, yavrusundan vazgeçmez. Bu da 5. 6. karnına düştü. Bu da yine onun kardeşi. Çok son yavrusunu teslim edecek, 6. yavruyu. Renkli gözler veren güzel bir çift. Burası da yeni burada çıkıp büyüyen, ilk yumurtasına düşen, ilk yumurtaya düşen benim kuşlardan. Benim enteresan çiftim. Çok sevdiğim bir takım. Bunlar bana beyaz, sarı, kırmızı göz, her yavrusu 5-7 arası değişen, 5'in altına hiç düşmeyen, çok sağlıklı kuşlar veren çiftler. Bu beyefendiyle şu çıtı pıtı hanım yine gezen benim kuşlarım. Torun verecek bana. İlk yumurtasını dün yaptı.
Kerata. Burada erkeğim az olduğu için erkeğini aldığım şu dişi tek başına 5 yavruya birini teslim verdi. 4 tane daha burada yine sağlıklı kuşlar. Burası da yine erkeğini aldım. Almak zorunda kaldım. Çek anne. Bu da yine tekrar yavrularını çıkardı. Yine bu da tek başına bakacak. Bu da tek anne yine erkeksizlikten çeklerin yumurtasını buna sürdüm. Efendim. Burası yine benim kendi yavrularım. İlk yumurtalarına düştüler. Eski bir takımım şu anda dinleniyor. Eski bir takım. Eski dediklerim bir senelik daha. Tekrar yumurtaya düştü. Bu takım yine benim kendi yavrularım. Yine bir 6 tane falan bu da yumurtlamış galiba. 3, 4, 5, 6 tane. Evet, bunlar da rengi güzel. Rengi seviyorum. Kümesin en tembel hayvanları bunlar. İri kuşlar çok tembel hayvanlar. Evet. Daha ikinci yumurtayı yeni yumurtladı. Tam 10 aydır bekliyorum. Sabır. Sabır. Bunlar da eski kuşlarımdan. Üçüncü karna yumurtada. Bugün yarın çıkar. Bunlar dinleniyor. Teslim ettiler. Tekrar yumurtlamadı. Bekliyorum. Bunlar ara vermeden devam eden, devamlı yavru veren bir takım. 5-6. Karınları. En az 5'ten aşağı vermez. Güzel, bunların da rengi güzel. Sağlıklı yavrular verir. Rainbow'lu bunu attık. Bunlar da eş oldu. Yavruladı. Bunların da yavrusu sağlıklı, güzel. Yine benim kendi yavrularım bunlar. Burada çıkıp büyüyüp. Bunlar da ilk torunlarım. Şu anda artık yavaş yavaş yuva terkine hazırlanıyorlar. Bir tane de kaçak olmuş aşağıda. Yine benim burada büyüyen bir takımım daha. 5-6 tane yumurtaya yatıyorum da. 6-7 tane. Burada da Lady Hanım var. Lady. Çıtı pıtı mıtı sarışın kerata boyuna posuna bakmadan kaç tane 4 yumurta yapmış. Ya bu çoğalır ama çıtı pıtı hanım bunlar. Keratalar. Bu kuşlar böyle. Şunlar erkek ağırlıklı. Kendime damızlık ayırdığım kuşlarım.
İri, güzel, boylu poslu. Sıkıntıları yok. Bunları inşallah damızlık yapacağız. Bunlar da yine damızlık olarak ayırdım. Beyazdır, rainbow'dur ve efendim Japones. Bunlar da ki buradayımın yavruları yine. Çift olarak bunları da düşünüyorum. Bunlar da 5 gün önce aldığım yeni yavrular. Buranın üretiminde sağlık sorunları olmayan, hastalığı olmayan, ayaklarında pisliği olmayan. Kedi kumu kullanıyorum. Mersin'de yeterli olduğunu düşünüyorum. Başka bir şey kullanmıyorum. Çok memnunum kedi kumundan. <coughs> Bir çift sultan papağanımız bunlar da. Bunlar da beşer yumurtası var. Bu dişi. Bu erkek. Bir çift almıştım. İkisi de dişi çıktı. 10 aydır kendim bakıyordum. Dışarıdan ilk defa kuş getirdim. Görüldüğü gibi yumurtalar bir haftalık falan ama boş. Çünkü erkekler çiftleşemedi. Yanlış yere boşaltım yapıyorlar. Bunda da var 5 tane yumurta. Bak şimdi rahatsız etmeyin. 12 de boş. Çünkü erkekler çift olamadı. <coughs> Ben diyorum ki her söylenen doğru değil. Her söyleneni yapmak zorunda değiliz. Deneme, yanılmayla birçok şeyleri yapabiliyoruz. Çok büyük harcamalar yapmadan da bu işin yapıldığını anlıyoruz yani. Zor değil. <clears throat> Hem masrafsız hem çok sağlıklı. Bunlar da bunu anlamak için de gösterdiğim yuvalıklar yeterlidir herhalde. Böyle. Beni izleyip dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol üretimler, iyi, sağlıklı yavrular dilerim. Bu da benim.